Merhaba değerli aboneler. Bugün daha önce yaptığım gibi podcast tarzında 2022 yapımı The Batman filmi değerlendireceğim. Robert Pattinson'ın başrol oynadığı filmi. En başından söyleyeyim. Bu kayıt, bu video tamamıyla spoiler içeriyor. Filmi izlemediyseniz ısrarla söylüyorum, bu videoyu kapatın. Tekrar ediyorum, filmi izlemediyseniz videoyu kapatın. Şimdi filmi ele almam gerekiyor. Ki ben bunu daha önce yaptım. <clears throat> Gerek blog hesaplarıyla gerek Instagram üzerinden hesaplarla. Fakat biliyorsunuz çok fazla film hesabı var. Filmleri eleştiren, ne bileyim öven, anlatan, o tarz YouTube'da da aynı şekilde. O yüzden farklı bir şey yapmanız gerekiyor. Ben çok farklı bir şey yapamam. Yani neticede hepimiz standart film izleyicisiyiz. Hiçbirimiz radyo, televizyon, sinema okumadığımız için çok büyük bir yorum katamıyoruz. Fakat filmle ilgili söylemem gereken, önce filmi beğendiğimi söyleyeyim. Filmle ilgili söylemem gereken en önemli şey, şimdi Michael Keaton'un oynadığı Batman'den tutalım ki önceki filmi 40'larda çekilen filmleri bilmiyorum. Michael Keaton'un oynadığı Batman'den itibaren Batman hikayesi nedir? Bruce Wayne çocuktur. Annesi babası bir konser çıkışında öldürülür. Değil mi? Christian Bale'in Batman'de de aynısı oldu. Bu film, yani Robert Pattinson oynadığı 2022 yapımı Batman'de bu hikayeye girmemişler. Hele şükür. Fakat annesi ve babası üzerinden, yani Martha ve neydi babasının adı hatırlamıyorum. Wayne ailesi üzerinden çok fazla bir şey var. Anlatım var. Yani artık annesi ve babasından çıkması lazım konunun. Ve bu beni rahatsız etti. Tamam, Batman depresif bir modda, yani Bruce Wayne, Robert Pattinson inanılmaz depresif bir modda. Bunun da ailesiyle alakalı olması gayet normal. Hatta intikam duygusu gidiyor. Filmin ilk başında prolog sahnesinde zaten kendini arayan bir Batman görüyoruz. Ben neyim? Ben intikamım diyor. Ama sonradan anlıyor ki ben intikam değilim. Ben yardımım diyor. Yani film boyunca kendini arıyor aslında. Yani o açıdan konu olarak ve düşman, filmdeki düşman nasıl diyeyim size? Tabii ki yaptıklarıyla, yaşanılanlarla basit şeyler değildi ama filmdeki düşman tırttı. Çünkü biz Batman'in karşısında daha önce Joker'i gördük. Ne bileyim Bane'i gördük. Bane Gotham'ın içine sıçtı yani. Yok etti Gotham'ı. Joker desen zaten anlatmaya gerek yok. Şimdi Riddler, yani Riddler kim yani? Yani bir sürü düşmanı vardı. Şimdi Ra's al Ghul'u zaten şeyde işlemişlerdi. Dark Knight diyorum, Batman Begins'te. Onu da işlemeyeceklerdi ki belli ki yani Batman'in diğer düşmanlarını işleyeceklerdi ama Riddler ne yani?
Ama şu açıdan da hak veriyorum. Geri kalan Batman'in çoğu düşmanı doğaüstü. Şimdi film tamamen insani bir yapıda. Mesela <clears throat> Ben Affleck'in oynadığı Batman işte CGI efektle dolu. İşte oradan oraya böyle kıvrılıyor falan, böyle değişik bir şey. Uzaylılarla savaşıyor bilmem ne. Christian Bale'in oynadığı Batman böyle herkesten korkuyor. Böyle 50 kişinin arasında oluyor, 50 kişi pataklıyor falan filan. Yani biraz insanüstüydü. Ama bu Robert Pattinson oynadığı Batman dayak yiyebiliyor. Canı acıyabiliyor. Mesela bir sahne vardı, karakol sahnesi. 50 tane polisin arasında polisler de geriliyor falan. Polisler buna saldırmaya falan kalkıyor. Yani orada parçalarlardı Batman'i. Bu insani yönünü göstermeleri müthiş olmuştu. Ya bir tane de tren garı sahnesi var. Bir tane Asyalı'yı şeylerin, zorbaların elinden kurtarıyor mesela. Orada 3-5 tane yumruk yedi ama yine de adamları devirdi. Ama hani mesela ne oluyor bizim izlediğimiz dövüş filmlerinde adam böyle baş karakter herkesi vuruyor vuruyor böyle bir iki tane vuruyor, yerden kalkamıyorlar. Burada onu çok güzel yansıtmış. O tren garında olan sahnede, istasyonda olan sahnede adamlara 2-3 yumruk çakıyor, adamlar düşüyor. Hemen sonra ayağa kalkıyorlar mesela ama hepsine karşılık verebildiği için korkup kaçıyorlar. Bu güzel bir şeydi. Yani filmi insani bir boyuta taşımışlardı. O açıdan iyiydi. Mesela Batman şeyinden çıkıyor adam gündüz vakti Bruce Wayne olarak inanılmaz bir suratı asık, kimseyle konuşmuyor. Hayattan bezmiş. Gece vakti Batman oluyor. Tekrar eve geliyor. Yani onu çok iyi aktarmışlar. Önceki Batman'lerde öyle bir şey yok. Lay lay lom geziyor Bruce Wayne'ken. Yani o açıdan aktarımı çok iyiydi. Ha bu arada şey kullanamıyorum. Sahneleri ya da filmden görseller kullanamıyorum. Çünkü telif yeme olasılığı inanılmaz derece yüksek. Yani Dark Knight'tan bile görsel kullanabileceğimi sanmıyorum ama çok sıkıntılı. Her neyse, devam edeyim. Şimdi özellikle Batmobile. Şimdi önceki Batmobile, yani Christian Bale'in Batmobile'i ordu için tasarlanmıştı. İnanılmaz böyle, nasıl söyleyebilirim? Hani bir ordunun malı gibiydi, anladınız mı? Ama bu Robert Pattinson'ın Batman'in Batmobile'i böyle biraz eski, old, hani nasıl diyeyim, muscle car, yani işte bir 80'lerin, pardon 60'ların 70'lerin Dodge'ları, Ford'ları, Mustang'leri gibi tip olarak. Ama baktığınızda çok güçlü bir araba. İşte bayağı hızlı falan, böyle çarpıyor marpıyor, hiçbir şey olmuyor. O açıdan böyle nostaljik havayla birlikte kasası gereği böyle bir şey olması gayet güzeldi. Batmobile'i sevdim. Zaten Batmobile'le çok sahne yoktu. Ya bir ya iki tane vardı herhalde, hatırlamıyorum.
Penguin'i işlemiş olmaları. Penguin filmde daha şey değil. Penguin haline gelmemiş lakabı o. Yani eğer ki devam filmi çekilecekse orada ki devam filminde ben sanıyorum ki Batman'in tek düşmanı olmayacak. Birden fazla düşmanla, belki 3 belki 4 düşmanla aynı anda baş etmek zorunda kalacak. Biri de Penguin. Zaten Riddler tekrar geri gelecek. O çok bariz belli. Riddler'ın hapse düştükten sonra, Arkham'a düştükten sonra biriyle konuşuyor. O da muhtemelen Joker. Ben öyle düşünüyorum. Olmayabilir. Ama Joker'den gına geldi diyebilirsiniz. Ama Batman'in bu film, yani şimdi bu film ne vermiş bize? İnsani yönler. İşte doğaüstü şeyler yok. Şimdi gidip ne bileyim ölüm dirilen uzaylı bir ok bir sürü cart curt işte Ivy bilmem ne var şey. Poison Ivy mi? Öyle bir şey var. Büyücü gibi bir şey. Yani onları çıkarırlarsa ki kadındı o zaten, saçma olur. Hani o yüzden ben biraz daha insani bir karakter, yani doğaüstü güçleri olmayan bir karakter kötü beklediğim için Joker olduğunu düşünüyorum. Yani düşünsenize Riddler, Joker, Penguin 3 ittifak yapıyor. İşte oradan buradan Batman'i sıkıştırıyorlar. Yine 3 saatlik bir film olabilir. 3,5 saat. Bu film 3 saatti. Yani doya doya anlatmışlardı bence. Gayet yani mümkün olası bir Batman'i anlatmışlar. Yani düşünün. <clears throat> Zengin birisi var. İşte böyle bir olay yaşıyor annesi babası yönünden vesaire. İşte diyor ki ben dövüş öğrendim. İşte şehrime yardım edeceğim. Olabilecek boyuttaydı. Christian Bale'le bir iniyor şeye. Gotham'a tak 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 tak. 50 kişi aynı anda pataklıyor. Çeteleri çökertiyor. Bilmem ne. Ya sinematik açıdan baş edemez bu arada Dark Knight'la. Ya tabii ki iyiydi. Ama tabii ki baş edemez yani. Orası ayrı konu. Ama hani bu insani yönünü göstermesi açısından ben çok beğendim. Catwoman için söyleyebileceğim ne var? Bence Catwoman iyiydi. Sadece şey olayını beğenmedim. Çizgi romanda var mı yok mu bilmiyorum. Falcone'nin kızı olması durumunu. O durum biraz garipti. Doğru söylemek gerekirse. Çizgi romanlarda varsa diyeceğim bir şey yok. Ama onun hariç Catwoman olsun, Batman olsun ikisi de iyiydi. Başka söyleyebileceğim ne var? Ben düşünüyorum. Tas tamam olarak iyice hazırlanmış bir film yani. Olumsuz olarak söyleyebileceğim pek bir şey, hatta hiçbir şey yok neredeyse. Yani kullandığı Nirvana şarkısı mesela. Ya baştan başa direkt filmi yansıtıyor yani.
Ama işte ben şeye de biraz ayar oluyorum DC'nin bu. Şimdi kardeşim Christian Bale'le bir üçleme çekmişsin. Çok güzel bir üçlemeydi. Geçtim. Ben Affleck'le Justice League vesaire çekmişsin. <clears throat> Şimdi gidiyorsun bambaşka bir Batman, bambaşka bir evren. Yani ipin ucunu bir yerden bağlaman lazım. Hadi Marvel'ın yaptığı gibi Marvel şu an ne yapıyor mesela? Diyor ki işte çoklu evrenler, Spider-Man'de nasıl bir araya topladı? Ha ben gidip Batman'leri bir araya toplayın demiyorum. Ama ve lakin mesela Joker'in solo filmini çektin. Değil mi? Oradaki Joker'i al. Koy buraya. Canavar gibi olur. Ama o Joker'i alıp Ben Affleck'le bir film çekmeye kalkarsan sıçarsın yani. Çünkü nasıl söyleyeyim? Oradaki Joker ve o film, Joker'in filmi tamamen bu Batman'e uygun, bu Batman'le uyuşan müthiş bir filmdi. O Joker'i alıp bu Batman'le bir film çekersen ilk ona girersin. Ya bu kesin. Ha ama gidip de işte full depresif işte ne bileyim ya Dark Knight tarzı bir şey çekeyim demeye kalkarsan da taklit olacak. Yani <clears throat> bir kere şey yoktu mesela. Dark Knight Rises'ta şey gelmişti. Mesela adını unuttum. Robin. Şimdi Robin'i direkt koy. Bir sonraki filmi çekeceksin diyelim. Robin olsun. Robin'de işte meseleler olsun. Robin Batman dinlemesin. Bir şeyler yapsın. Ve sonucunda çizgi romanlarda karşılığı var bunun. Joker Robin'i öldürsün. Batman'in kollarında ölsün. Ondan sonra üçüncü filmi çek. Ki zamanında sanırım bu çizgi roman yayınlandığında çok fazla tepki görmüş. Robin öldüğü için. Ama yani sinematik açıdan ve filmin gidişatı açısından baktığımda müthiş uyuyor. Üçüncü filmde de Joker'le hesaplaşması olur. Ve diğerleriyle. Ya da ikinci filmde de herkesle hesaplaşır, Joker'le hesaplaşamaz. Son filmde Joker'le hesaplaşır. Yani böyle bir şey bence güzel olabilir. Yani Joker'i <clears throat> mesela Heath Ledger'ın Joker'i neydi? Batman'e takıntılıydı ve Batman'in kendi iyi ikizi olduğunu iddia ediyordu. Kendi kötü ikizdi, o Batman iyi ikizdi. Birbirlerini tamamladıklarını düşünüyorlardı. Burada Joker mesela şeyin Bruce Wayne'in babasının oğlu olduğunu, yani Bruce Wayne'in kardeş olduğunu düşünüyordu şeyde, kendi solo filminde. Ondan dolayı Bruce Wayne'e ve Batman'e inanılmaz bir kin duyup Batman'i öldürmek için, daha doğrusu hayattayken ölmüş gibi zulmetmek için Robin'i öldürmüş olabilirdi. Yani uyuyor filmler. O yüzden diyorum o Joker'i al buraya koy diye. Velhasılı Yani Heath Ledger Batman'ı öldürmek gibi bir niyeti yok. Batman'e acı çektirmek ama onunla birlikte yaşamak istiyordu. İnsanları öldürmek, Batman'e aslında Batman gibi olmaması, kendisinin gibi olması gerektiğini göstermek istiyordu. Buradaki Joker de tamamen Batman'e obsesif bir şekilde takıntılı ve Batman'i öldürmek, onu zulmetmek, onu yaşarken öldürmek için çabalayan bir Joker olur. Ve en sonunda da Joker'i hapsedip yani durdurur. Öyle bir şey bekliyorum. Niye işte diğer doğaüstü şeylerini istemiyorsun diye sorarsanız uymuyor yani, bana göre uymuyor. Gerek yok. Yani Batman havasına uymuyor. Superman olsun, işte General Zod gelsin, ne bileyim Doomsday gelsin, bilmem ne. Yani Superman kimle dövüşecek? Joker'le mi dövüşsün? Bir yumruk atsa ölüyor zaten Joker. Ama Batman için bence doğaüstü olmayan kişiler, doğaüstü olmayan kötüler daha mantıklı olur. Neyse, filmle ilgili diyebileceğim çok bir şey yok. Gayet iyi bir filmdi. <clears throat> İzlemenizi tavsiye ederim. Ki en başta uyarı verdim. İzlememiş olanlar bu videoyu izlemesin diye. İzlediyseniz zaten bana katılacaksınızdır bazı noktalar hariç. Videomu izlediğiniz ve sesime tahammül ettiğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Bergen filmine de bir video çekmek istiyorum ama tabii ilerleyen günlerde onu da yaparım.